Zirve hesap planına giriyoruz. Yeni firma tanımlamak için F1 diyoruz. Diyemiyoruz. Yeni firma tanımlamak için F1 diyoruz. Firmamıza girdik. Yeni firma dedik. Firmamızın ismini yazdık. Kaydettik. Çıktık. A firmasına giriş yaptık. Genel muhasebeye giriş yaptık. Hesap planı diyoruz. Zirve hesap planına geç diyoruz. Hemen buradan kapatıyoruz. Ayarlara geçiyoruz. Ayarlardan nelerin açık nelerin açık olmamasını gerektiğine bakıyoruz. Sonra KDV ayırma seçeneklerine geliyoruz. Burası 191 nolu hesaplar kısa yol tuşları. Burası 391 nolu hesapların kısa yol tuşları. F9 %18, F10 %8, F11 %1. 191.18'e hesap planına tanımlıyoruz. 191.18 yazıp F1 tuşuna basıyoruz. Böyle bir hesap yok diyecek bize. Fn tuşuna basmamışım. Böyle bir hesap yok, tanımlayayım diyor. Evet diyorum. Ben yeni tanımladım. Çıktım. 191.08 yazıyorum buraya da. F1 diyorum. F1 diyorum. Böyle bir hesap yok, tanımlayayım diyor. Evet diyorum. %8 diyorum. Evet. Enter'ladım. Aynı şey 391.18 için F1 diyorum. Tanımlı ESC ile çıkıyorum. 391.08 için yapıyorum. F1 diyorum. Tanımlıyorum. Böylelikle her işlemi yapmış oldum ve F2 ile kaydediyorum.